Günaydın. Bugün Acaba şiirini okuyorum. Eski günü yaşayıp maziyi anmak için memleket hasretiyle doldunuz mu acaba? Eşi dostu ziyaret, sılaya kanmak için Aksaray'a yılda bir kez geldiniz mi acaba? Sizleri yetiştiren aziz ana babaya, sizden haber bekleyen kavim ve akrabaya, konu komşu arkadaş ve cümle ehibbaya senede birkaç mektup saldınız mı acaba? Kırk kızlardan, üçlerden ve Somuncu Baba'dan, Şeyh Cemalettin'den vesaire ulemadan, Aksaray'da gömülü sayısız evliyadan ziyaretle bir ilham aldınız mı acaba? Meşhur Haşim Ağa'nın Opel makinesiyle, tenekeler üstünde asker kafilesiyle, bayramlarda sılaya kavuşmak hevesiyle, Arife günü yarı yolda kaldınız mı acaba? Çipkilik'te, barajda suda yunmak üzere, Uluırmak çayında balık tutmak üzere, tuzlu suda, zigada şifa bulmak üzere, ördek gibi sulara daldınız mı acaba? Kazmayla kazı yapıp Akhisar köşesinde, motopompla su çekip Ihlara deresinde, grayderle çalışıp iki sivri tepesinde bir define arayıp buldunuz mu acaba? Şeyh Hamidi Veli'nin Ervah'ta türbesinde, bahçede kavaklıkta bir ağaç gölgesinde, Gıca mahallesinde Bedir Muhtar Camisi'nde iki rekat bir namaz kıldınız mı acaba? Büyük küçük çalışır, herkes kendi derdinde, şirin memleketimiz sayıklıyor yerinde. Yıllardır Aksaray'ı görüp ilçe halinde bunlardan müteessir oldunuz mu acaba? Ulu Cami Derneği'ne ayni yardım yaparak, lisemiz derneğine nakdi yardım yaparak, yüksek tahsil gencine fahri yardım yaparak Aksaraylı olmayı bildiniz mi acaba? Selam veren ahbabın hiç bakmayıp yüzüne, sizden iş talep eden hemşerinin gözüne, Uluırmak Sadi'nin gerçek olan sözüne boş verip de bir lahza güldünüz mü acaba? Evet, bizi sabah sabah güldürdü, tebessüm ettirdi. Fakat şurada da düşündürdü, düşünmek zorundayız. Diyor ya hani, yüksek tahsil gencine fahri yardım yaparak, şurada.
Yani diyor ki Aksaraylılar milliyetçi değilsiniz, değiliz. Birbirimize sahip çıkmıyoruz, destek olmuyoruz diyor. Bugün de farkı yok. Pek çok değerimiz yitip gidiyor, sahip çıkılmıyor. Bu sahipsizlikten dolayı da liyakatsız, hiç alakası olmayanlar önemli makam ve mevkileri işgal ediyor. Olan memleket oluyor, olan dürüstler oluyor, olan çalışkanlar oluyor. Bu bir vebaldir. Bu hususta ben elbette müteessirim. Olayın çoğu zaman öznesi olmuşumdur. Çok iyi anlıyorum. Doğrudan ama doğrudan beni ilgilendiren de bir konu bu cümlesi. Evet, birbirimize sahip çıkmak zorundayız, destek olmalıyız. Hak eden kişinin hak ettiği yere gelmesi için de elden gelen bir şey varsa gayret etmeliyiz. Yani denecek çok şey var da şöyle bir söz var, bilirsiniz. Yapmak isteyen bahanesini bulur, yapmak istemeyen de pardon, yapmak isteyen çözümünü bulur, yapmak istemeyen de bahanesini bulur. Şimdi eğer niyetimiz bir hak edene yardımsa, yani yapmalıysak bunun için elimizden geleni yaparız. Ama yok, istemiyorsak yalan için vergi alınmadığı için, yani yalana vergi alınmıyor memlekette. Çeşit çeşit bahane üretir dururuz. Karşı tarafa da halen yalanla işte elimden geleni yaptığımda olmadı da işte gibi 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 velhasılı. Evet. Neyse, konuşulacak konu çok önemli bir konu fakat yeri değil, zamanı değil. Her zaman olduğu gibi şiirden sonra birkaç kelam edip kapatıyoruz. Böyle yapalım. Yarın başka bir şiirde görüşelim inşallah. Allah'a emanet olun efendim.